Listeleme sonrası yatırımcısını paraya boğacak ön satıştan sizlere bahsetmek istiyorum. Shiba protocol MetaMask veya Trust Wallet cüzdanınıza nasıl eklersiniz, nasıl ön satışa katılırsınız? Şuradaki ilerleme bar çubuğu var ya, hani ben burada bar çubuğunu göremiyorum yüzde kaç tamamlanmış diye. Onu buraya nasıl getirirsiniz? Referans linkinizi nasıl oluşturursunuz? Referans üzerinden nasıl para kazanırsınız? Sizlere bununla ilgili detaylı bir video olacaktır. Beni iyi dinleyin fakat bu videoyu ileriye sardırmayın. Ön satışa nasıl katılabilirim? Tokeni cüzdanıma nasıl eklerim? Yani yorumlar kısmında sormuş olduğunuz sorular aslında tüm videolarda mevcut. Siz videoları sonuna kadar izlemediğiniz için sorularınıza cevap bulamıyorsunuz. Beni çok iyi dinleyin. Videonun açıklamalar kısmındaki linki kopyalıyorsunuz, tamam mı? Kopyaladıktan sonra MetaMask cüzdanınıza giriş yapıyorsunuz. MetaMask cüzdanıma giriş yaptım. BNB Smart Chain ağında olduğunuza önem gösterin. Bakın aşağıda tarayıcı butonu var, görüyor musunuz? Tarayıcı butonuna basıyorsunuz. Şurada yukarıda arama motoru var. Şu arama motorunu boşaltıyorsunuz. Kopyalamış olduğunuz adresi buraya yapıştırıyorsunuz, tamam mı? Görmüş olduğunuz gibi bakın hemen aşağı iniyorsunuz. Buradan Wallet Connection butonuna basıyorsunuz ve cüzdanınız bağlandı. Görüyor musunuz? %7'lik satış tamamlanmış. Sizden her defasında giriş yapmanızı isteyecek. Yoksa buradaki bilgileri göremezsiniz. Şimdi satın alma işlemine devam edebilirsiniz. Mesela kaç BNB'lik? 5 BNB'lik mi almak istiyorsunuz? 5 BNB 52.630 SPO yapıyormuş. 1 BNB'ye 10.526, 10 BNB'ye 105.260 SPO yapıyormuş. Mesela 1 BNB yazdıktan sonra şu sarı butona basarak Buy SPO butonuna basarak kolay bir şekilde alım işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Şuradan QR koduyla da işlem yapabilirsiniz. Biliyorsunuz Shiba protocol çok mükemmel bir güncellemeye gitti. Alınan tokenler artık cüzdanlara eksiksiz yansıtılıyor. Siz eski siteden 0.040 centten aldınız ya, şu anda 0.020 centten satışta değil mi? Bu aradaki fark, yani 0.020 centlik fark, sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Cüzdanlarınıza otomatik olarak ekstra token yansıtılacak. Bakın benim şurada referans kodlu linkim var. Görüyor musunuz şuradaki linki? Siz cüzdanınızı mobil üzerinden bağladığınız zaman, yani cep telefonunuzdan giriş yapıp bağladığınız zaman referans linkiniz otomatik oluşuyor. Ama bilgisayardan manuel kendiniz yapmanız gerekiyor. Birkaç video öncesinde bilgisayardan manuel referans kodlu linkiniz nasıl oluşturulur bundan bahsettim. %8 referans veriyormuş. Bakın bir arkadaşınız sizin linkinize tıklayıp alım yaparsa, mesela 10.000 dolarlık alım yaptı. %8'i ne yapıyor? 800 dolar yapıyor. 800 doları senin cüzdanına gönderiyor. Listeleme fiyatı Bakın burada yazıyor 0.65 centten yapılacak. Ön satış fiyatı 0.020 cent. Toplam arzı sınırlı sayıda kalmak üzere 250 milyon adet. Bakın şurada token kontrat yazıyor, görüyor musunuz? Şu token kontrat adresine sakın ola sakın BNB göndererek ön satışa katılmayın. Kontrat adresi ne biliyor musunuz? Tokeni cüzdana eklemeniz gereken kontrat adresidir o. Bakın yukarıda presale adres yazıyor, görüyor musunuz? İşte buradaki adrese BNB gönderirseniz direkt satın alma işleminizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ama buradan da yapabilirsiniz Buy SPO diyerek. Artık anlatmama gerek yok. Size sadece şunu söyleyeceğim. Shiba protocol biliyorsunuz eş zamanlı aynı anda iki borsada listeleme yapacak. Bir de şunu söyleyeyim size. Hocam ben ekledim ama bakiye görüntülenmedi diyor. Yani bakiye yüklenmedi diyor gibisine yorumlar yapıyorsunuz. Listeleme gelmeden bakiye yazmaz. Borsalarda listeleme fiyatı belli olmadığı için bakiye yazmaz. Bazıları da miktar eklenmedi diyor. Hani tokenimi göremiyorum diyor. Token eklediniz mi diyorum cüzdanınıza. Hayır eklemedim diyor. Tokeni eklemezseniz ne yazık ki göremezsiniz. Şimdi size bu videodan sonra tokeni cüzdanınıza nasıl eklersiniz? Tokeni eklemeniz gereken tüm bilgiler videonun açıklamalar kısmında olacak. Ön satışa katılmanız gereken link de videonun açıklamalar kısmında olacak. Aynı zamanda Telegram ve Twitter resmi hesaplarını mutlaka takip etmeyi unutmayın. Shiba protocol hem kendi resmi Twitter'ı sürekli güncellemeler yapıyor. Buradaki bilgileri de sakın ola sakın kaçırmayın. Tüm linkler videonun açıklamalar kısmında mevcut. Shiba protocol listeleme yaptıktan sonra keşke biraz daha alsaydım diyeceksiniz. Emin olun diyeceksiniz. Çünkü Shiba protocol gelmiş geçmiş en iyi listeleme yapması için kollarını sıvadı. CoinMarketCap'te listelenmesi için de başvuruda bulundu. Shibarium'a geçiş sağlamak için Shibarium'la iletişim halindeler. Kendi blockchain ağını yapmak için kollarını sıvadı. Bununla ilgili detaylı videolar yakında gelecektir. Aynı zamanda Telegram ve resmi Twitter hesaplarından da bilgisini duyuracaklar. Şimdi Shiba protokolü cüzdanınıza yani MetaMask veya Trust Wallet cüzdanınıza nasıl eklerseniz bunu göstereceğim. Bakın şuradaki token kontrat yazıyor ya, bakın şuradaki token kontrat adresini kopyalıyorsunuz. Hemen kopyalayalım. MetaMask cüzdanıma giriş yapayım. Bakın tokenleri içe aktar diyor. Ben Shiba protokolü ekledim. Ekleyemeyenler için gösteriyorum. Tokenleri içe aktar diyor. Tokenleri içe aktar butonuna basıyorsunuz. Token sözleşme adresi, yani az önce kopyalamış olduğumuz token kontrat adresini buraya yapıştırıyoruz. Token sembolü bakın zaten eklenmiş diyor ama gene de gösteriyorum. Token sembolü SPO. Ondalık, yani token ondalığı 10. Ben de sonraki butonu aktif olmuyor. Görüyor musunuz? Neden? Çünkü ben eklediğim için. Sizde buradaki mavi buton aktif olacak. Sonraki butonuna basarak çok kolay bir şekilde tokeni cüzdanınıza ekleyebilirsiniz. Bu kadar basitti. Shiba protocol fırsatını sakın ola sakın kaçırmayın. Aklınıza takılan yapamadığınız yerler olursa Instagram, bakın Instagram DM üzerinden benimle iletişime geçin.
Yorumlara yazmayın çünkü yorumlar bazen şöyle bir şey var. Genel olarak YouTube biliyorsunuz yorumlar kısmını oldukça yoğun bir şekilde filtreliyor. Spam'a düşüyor veya yorumlar düşmüyor ya da o kadar çok yorum arasında kayboluyor. O yüzden Shiba protocol ile ilgili yapamadığınız yerleri Instagram DM üzerinden sormayı unutmayın. Sizden küçücük bir isteğim daha var. Resmi ve şahsi Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın.